Bir zamanlar küçük bir kulübede yaşayan Mangita ve Larina adlı iki kız kardeş varmış. Mangita çok çalışkanmış. Boş zamanlarında babasının manav dükkanında çalışırmış. Larina ise gezmeyi, eğlenmeyi çok severmiş. Canı sıkılınca da nehir kenarında kendine bakarak saçlarını uzun uzun tararmış.
Bugün yine ablamdan daha güzel oldum.
Bir gün Mangita ve Larina'nın babası geri dönülmesi imkansız olan uzun bir yolculuğa çıkmış. Mangita babasının gidişine çok üzülmüş olsa da Larina mutlu olmuş.
<laughs> Artık nehir kenarında sabaha kadar oturabilirim.
Babası gittikten sonra Mangita daha çok çalışmaya başlamış. Sabahları yeri süpürür, öğlenleri mis gibi çorba yapıp çamaşır asarmış. Larina'nın ise tek eğlencesi ablasına sorun çıkarmakmış. Evdeki halıları kirletir, pişmiş çorbanın içine buz gibi soğuk su dökermiş.
Çorba neden hala soğuk? Hem bu halılar neden pis? Daha yeni temizlemiştim.
Mama verdiğin hayvanlar kirletmiş işte. Hıh.
Günlerden bir gün Larina ormanda gezmeye çıkmış. Olgunlaşmamış meyveleri öylesine koparıp nehrin içine fırlatıyormuş. O esnada yanına yavaş yavaş yürüyen yaşlı bir kadın yanaşmış.
Merhaba güzel kız. Ben çok açım. Bana biraz meyve verir misin?
Larina az önce kopardığı tadı bozuk yaban çileklerini yaşlı kadına uzatmış.
Teyzeciğim, istediğin kadar yiyebilirsin. Bunlar dünyanın en lezzetli çilekleri.
Yaşlı kadın çilekleri yer yemez karnı ağrımış.
Bu çilekler mi lezzetli? Iı! Yine de teşekkür ederim.
Larina eve doğru dönerken yaşlı kadın da oracıkta uyuyakalmış. Mangita yemek için ormanda sebze toplamaya çıktığı sırada hastalanan yaşlı kadını görmüş. Onu hemen eve getirip yatağa yatırmış.
Bu kadının ne işi var evimizde? Çok pis kokuyor.
Öyle deme Larina. Kadın çok hasta. Onu iyileştirmek için sağlıklı yemeklerle beslemeliyiz.
Mangita yaşlı kadın için sıcak çorbalar hazırlamış, bitki çayları yapmış. Larina ise çorbaları gizlice dökmüş. Bitki çaylarının içine de toprak koymuş.
Larina, bu bitki çayına sen mi toprak attın? Çabuk söyle.
Yo, hayır ben atmadım. O yaşlı kadın kendi attı.
Birkaç gün içinde yaşlı kadın iyileşmiş.
Sen iyi kalpli bir kızsın Mangita. Eğer bir gün hastalanırsan bu yaban mersinlerinden her gün ye. Hemen iyileşirsin.
Uzun bir aradan sonra ev işlerini tek başına yapmaktan çok yorulan Mangita, sonunda hasta olup yatağa düşmüş.
Larina, yaşlı kadının verdiği yaban mersinlerini getirir misin?
Fakat Larina tüm yaban mersinlerini kendi yemiş.
Burada hiçbir şey yok. Beslediğin kuşlar yemiş olmasın. <laughs>
Mangita daha da halsizleşmiş, terler içinde uykuya dalmış. Larina ise evden çıkıp nehre saçlarını taramaya gitmiş. O sırada yaşlı kadın karşısına yine çıkmış.
Hey küçük kız, ablan nerede?
Çuvallara meyve toplayıp işe gitti. Sana ne?
Yaşlı kadın Larina'nın yalan söylediğini anlamış. Mangita'yı görmek için hemen evlerine gitmiş. Yaşlı kadın ona yardım eden bu genç kızı ter içinde hasta görünce çok üzülmüş ve uzun uzun ağlamış. Onları pencereden izleyen Larina ise kahkahalarla gülmüş.
<laughs>
İşte tam o sırada yaşlı kadın güzel bir periye dönüşüvermiş. Larina periyi görünce çok şaşırmış. Sevinçle eve girmiş.
Sen, sen bir perisin. Sana evimi açtım, bana borçlusun. Dünyanın en güzel saçları benim olsun. Çabuk hemen sihir kullan ve dileğimi gerçekleştir.
Aslında peri Larina'yı ilk gördüğünde onun iyi biri olup olmadığını anlamak için yaşlı kadına dönüşmüş.
Bir tane iyilik yapman için sana fırsat verdim. Ama sen hep kötülük yaptın.
O anda peri sihirli değneğini bir sağa bir sola sallamış. Larina'nın saçlarını sarmaşığa dönüştürmüş.
Aa, saçlarım! Saçlarıma ne oldu böyle? Çok çirkin oldular, imdat!
Larina korku içinde nehrin kenarına koşmuş ve saçlarına bakmış. Başının etrafında sinekler uçuşurken sarmaşık saçları bir anda toprağın içine saplanmış.
Çok çirkin oldum. <laughs> Kendime bakmak istemiyorum. <laughs>
O sırada peri Mangita'ya bir yaban mersini yedirmiş ve Mangita nihayet iyileşip gözlerini açmış.
Teşekkür ederim Peri. Artık çok daha iyi hissediyorum.
Peri asasını iki kere sallayıp yaşadıkları küçük kulübeyi göz alıcı bir saraya dönüştürmüş. Mangita sarayı görünce çok şaşırmış ve etkilenmiş.
İyilik her zaman ödüllendirilir genç kız. Bu sarayda senin ödülün.
Teşekkür ederim Peri. Peki ya kardeşim? Ona ne oldu?
Kardeşin sonsuza kadar nehir kenarında çirkin yansımasına bakacak.
Fakat ben kardeşimi çok seviyorum. Bu koca sarayda onsuz tek başıma yaşamamın ne anlamı var ki? Bize yeniden kulübemizde mutlu bir hayat ver Peri. Tek dileğim budur senden.
Peri Mangita'nın bu sözlerini duyunca çok mutlu olmuş. Önce ihtişamlı sarayı yeniden kulübeye dönüştürmüş. Daha sonra Larina'nın yanına giderek sihirli asasıyla sarmaşık saçlarını eski güzel haline geri getirmiş. Larina mutluluktan Mangita'ya sarılmış.
Beni kurtardınız. Çok özür diliyorum sizden. Artık iyi bir insan olacağım. Söz veriyorum.
Larina o anda anlamış ki insanlara yardım etmenin mutluluğu her şeye değermiş. Çünkü mutluluk paylaştıkça güzelleşirmiş. Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir kasabada biri erkek, biri kız, iki kardeş yaşarmış. Erkek olanın ismi Harry'miş ve çok yaramazmış. Kız olanın ismi ise Sally'miş. O çok akıllı ama biraz da unutkan biriymiş. Harry ve ablası Sally çok fakirlermiş. Neredeyse her gün karınları aç yatıyorlarmış. Günlerden bir gün Sally o kadar acıkmış ki karnının gurultusu bir türlü susmamış.
Ah, günlerdir bir lokma bile yemek yiyemedim. O kadar açım ki.
Sally açlığını unutmak için parkta biraz yürümek istemiş ve evden çıkmış. Bir süre sonra biraz su içip dinlenmek istemiş. Ancak tam o sırada karşısına eski püskü kıyafetleri olan yaşlı bir kadın çıkmış.
Yavrum, bir yudum su ver bana. Günlerdir su içmedim. Lütfen, çok susadım.
Tabii ki buyurun. İstediğiniz kadar içebilirsiniz.
Yaşlı kadın kana kana su içmiş ve bir anda güzel mi güzel genç bir periye dönüşüvermiş.
Bir peri.
Yardımın için sana teşekkür etmek istiyorum güzel kız. Hadi bir dilek tut.
Sevgili peri, kardeşim Harry ve ben çok fakiriz ve günlerdir açız.
Pekala. Eve gider gitmez masanın üzerine bak. Orada sihirli bir çanak göreceksin.
Sihirli bir çanak mı?
Evet, ona pişir çanak pişir, sıcak sıcak yemek pişir dediğinde sana tatlı lapa pişirir. Dur çanak dur, karnım toktur dediğinde ise pişirmeyi durdurur. Artık sen ve erkek kardeşin asla aç kalmayacaksınız.
Çok teşekkür ederim genç peri.
Hey genç kız! Sihirli çanağın sihirli cümlelerini sakın unutma.
Sally koşarak eve dönmüş. Gerçekten de perinin söylediği gibi bir çanak duruyormuş masanın üzerinde.
Abla, bu süslü çanak da nereden çıktı böyle?
Süslü değil Harry, sihirli. Bu sihirli bir çanak.
İyi de sihirli bile olsa içi boş bir çanak ne işimize yarar ki? Çok açım.
Şimdi sessiz ol ve beni izle. Pişir çanak pişir, sıcak sıcak yemek pişir.
Sihirli cümlelerin ardından çanak bir anda ısınıp tatlı lapa pişirmeye başlamış.
Bu, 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 bu nasıl olur? Çanak gerçekten de sihirliymiş. Yani artık aç kalmayacağız.
Odanın içi mis gibi tatlı lapa kokmuş. Harry ve Sally bir değil, iki değil, tam on tabak tatlı lapa yemişler.
Oh, sonunda doydum. Bu lapa çok lezzetli.
Her gün tatlı lapa yiyebilirim.
Gerçekten de Sally ve Harry kardeşler günlerce tatlı lapa yemişler ve tadından hiç bıkmamışlar. Günlerden bir gün Sally dışarı çıkmadan önce kardeşi Harry'e kendisi evde yokken çanağın pişirmesini nasıl durduracağını anlatmak istemiş.
Harry! Harry, sana çok önemli bir şey söylemeliyim. Hemen gel.
Harry ablasının söylediklerini duymazdan gelmiş. Sally Harry'nin yanına gitmiş ama unutkan biri olduğu için o an ne diyeceğini unutmuş.
Ne var Sally? Niçin başımda dikiliyorsun? Uyuyorum, görmüyor musun?
Şey, ben çok önemli bir şey söyleyecektim ama...
Unuttun değil mi? <laughs> Klasik Sally, balık hafızalı abla.
Bu kadar kötü olma Harry. Her neyse. En iyisi ben gideyim.
Sally dışarı çıktığında kardeşine ne söylemesi gerektiğini hatırlamış.
Şimdi hatırladım. Ona sihirli çanağı nasıl durduracağını söylemeliydim. Aman, neyse. Nasılsa ben eve dönene kadar Harry uyanmaz.
Ama Harry uyanmış ve yatağından kalkıp doğruca masaya oturmuş. Çünkü karnı çok açmış.
Pişir çanak pişir. Sıcak sıcak yemek pişir.
Sihirli çanak hemen ısınmaya başlamış. Ortalık yine mis gibi tatlı lapa kokmuş. Harry koca bir tabak tatlı lapa yemiş ve sihirli çanağın pişirmesini durdurmak istemiş.
Ah, çok güzel yedim. Artık çanağı durdurabilirim. Dur çanak, pişirme. Dur, doydum.
Ancak sihirli çanak pişirmeyi durdurmamış. Çünkü bunlar doğru sihirli sözler değilmiş.
Dur dedim sana çanak manak hokus pokus dur.
Sihirli çanak durmuyor, sürekli tatlı lapa pişirmeye devam ediyormuş.
Olamaz. Ne yapacağım şimdi? Çanak durmuyor. Dur artık bozuk çanak. Dur.
Harry ne derse desin, çanak durmadan tatlı lapa pişirmiş. Evin neredeyse her yeri lapa olmuş. O sırada Sally eve dönmüş.
Kardeşim daha uyanmamıştır herhalde. Şimdi ona güzel bir lapa pişireyim. Aa, bu da ne böyle? Evde neler oluyor?
Sally evin kapısını açamayınca pencereden bakmış ve bir de ne görsün? Kardeşi Harry çanağın pişirmesini durduramadığı için evin her yeri yapış yapış lapa olmuş.
Aa, bu korkunç. Harry!
Ah, Sally, canım ablam, yardım et, boğulacağım.
Dur çanak, dur. Karnım toktur.
Sally'nin sihirli sözlerinin ardından nihayet çanak lapa pişirmeyi bırakmış. Harry de böylece lapa içinde boğulmaktan kurtulmuş.
Teşekkür ederim Sally. Peki şimdi bu kadar tatlı lapayla ne yapacağız? Evimiz berbat oldu.
Sally'nin aklına harika bir fikir gelmiş. Hemen gidip mahalledeki diğer fakir komşularını çağırmış. Her biri Sally'nin evi önünde sıraya girmiş. Harry tabakları lezzetli lapayla doldururken Sally de onları aç ve fakir komşularına dağıtmış.
Çok teşekkür ederiz Sally. Günlerdir aç olan karnımızı doyurdunuz.
Hmm, çok lezzetli.
Kendileri gibi fakir insanlara yardım ettikleri için Harry ve Sally kardeşler çok mutlu olmuşlar.
Derken yaşlı, fakir görünümlü bir adamcağız gelmiş yanlarına.
Çocuklar, karım ve çocuklarım açlıktan bitap haldeler. Onlara yemek bulabilmek için günlerdir yürüyorum. Çok yorgunum. Ne olur bu lapa dolu çanağı bana verin. Evime götürüp ailemi doyurayım.
Ne yapacağız şimdi Sally? Sihirli çanağı verirsek ikimiz de aç kalırız.
Böyle düşünme Harry. Adamcağızın çocukları aç. Bu dünyada çocuklar aç kalmamalı. Buyurun beyefendi. Alın çanağı ve eve, ailenize götürün.
İşte tam o anda adamcağız genç ve güzel bir periye dönüşüvermiş.
Ah, sen, sen bana iyilik yapan perisin.
Beni gerçekten çok mutlu ettiniz Harry ve Sally kardeşler. Kasabada yaşayan fakir insanların karınlarını doyurdunuz ve çocukları aç olan adamcağıza yardım ettiniz. Bu iyiliğinizin karşılığında sihirli lapa çanağı sonsuza dek sizde kalabilir. Bunu hak ettiniz.
Gerçekten mi? <laughs> Yaşasın!
O günden sonra her gün Harry ve Sally kardeşler kasabadaki fakir insanlara tatlı lapa dağıtmaya devam etmişler. Karınları doyan mutlu çocukları, genç ve yaşlı insanları gördükçe onlar da sıcacık, huzur dolu bir hayat sürmüşler. Bir zamanlar uzak bir köyde sinsi ve iş yapmayı sevmeyen bir kadın yaşarmış. Bu kadının Emily ve Emma adında iki kızı varmış. Emma hem tembel hem de yeteneksiz bir kızmış. Emily ise hem çok çalışkan hem de çok yetenekli bir kız. Fakat anneleri küçük olduğu için Emma'yı daha çok seviyor, onu hala bir bebek gibi görüyormuş. Bu yüzden tüm işi Emily'ye yaptırıyormuş.
Emily, hadi temizliği bitir de kanaviçe yapıp satmaya götür.
Annesi ve kardeşinin tembelliği yüzünden yalnızca Emily öğleden sonraları pazara çıkar ve el emeğiyle yaptığı kanaviçeleri satarmış. Eve vardığında ise annesi sadece Emma için yemek hazırlarmış. Emily ise yemeklerden arta kalanları yiyerek doymaya çalışırmış. Günlerden bir gün Emily kanaviçe yapmak için dışarıdaki kuyunun kenarına gitmiş. Kanaviçesini elindeki tığ ile ince ince işlemeye başlamış. O anda aniden bir horoz binmiş tepesine ve ötmeye başlamış.
Aa, ne yapıyorsun horoz? İn tepemden. Ah hayır, kaneviçem.
Emily kanaviçesini kuyudan aşağı düşürdüğü için çok üzülmüş.
Eğer annem bunu duyarsa çok sinirlenir. Of, ne yapacağım şimdi ben?
Kafayı kullan, kovayı kullan. Kafa, kova, kufa, kuva.
Emily horozun dediği gibi kuyuda asılı duran kovaya doğru uzanmış. Tam eliyle kovayı alacakmış ki bir an dengesini yitirip kuyudan aşağı düşmeye başlamış. Emily gözlerini açtığında kendini rengarenk çiçeklerle kaplı bir bahçede bulmuş.
Ne kadar da güzel bir yer. Nereye düştüm ben böyle?
Biraz yürüdüğünde karşısına bir tavşan çıkmış.
Yardım et bana lütfen. Havucu çıkaramıyorum.
Emily konuşan bir tavşan görünce ona yardım etmek için hemen yanına gitmiş ve tavşanın istediği havucu tek hamlede topraktan çıkarıvermiş.
Teşekkür ederim. <laughs>
Tavşan sevinçle uzaklaşırken
Hey, ne olur bana biraz su ver. Yoksa kuruyup çürüyeceğim.
Emily hemen Gül'ün isteğini yerine getirmek için çeşme başına gelmiş, avucuna biraz su almış ve gülün köklerine dökmüş. Gül yeniden canlanmış, etrafa mis gibi koku salmış.
Teşekkür ederim. Sayende ömrüm daha uzun olacak.
Emily yoluna devam etmiş. Biraz sonra karşısına bir ev çıkmış. Evin önünde kötü bir cadıya benzeyen garip bir kadın ona bakıyormuş. Emily bu kadından çok korkmuş. Hemen oradan uzaklaşmak istemiş.
Benden korkmana gerek yok çocuğum. Gel sana söyleyeceklerim var.
Emily merakla kadının yanına gitmiş.
Benim adım Holle. Herkes beni çok sever. Eğer şu küçük evime iyi bakarsan burada istediğin kadar kalabilirsin. Tek yapman gereken her sabah yatağımı kuş tüyüyle kaplamak.
Zaten eve nasıl döneceğimi bilmiyorum. Bir süre sizin yanınızda kalabilirim.
Emily, Holle annenin istediği gibi eve çok iyi bakmış. Her sabah sıkılmadan Holle annenin yatağını da kuş tüyüyle kaplamayı ihmal etmemiş. Holle anne, Emily'yi çok sevdiği için ona akşamları çok güzel yemekler hazırlamış. İşte günler bu şekilde geçip gitmiş. Emily burada çok mutlu olsa da gerçek evini özlemeye başlamış.
Holle anne, seni çok seviyorum biliyorsun ama ben artık evime dönmek istiyorum.
Ah Emily, burada çalışıp bana eşlik ettiğin için çok mutlu oldum. Tabii ki artık evine dönebilirsin. Sana yolda eşlik edeceğim.
Ah, teşekkür ederim Holle anne.
Holle anne, Emily'yi büyük altın bir kapının önüne getirmiş. Emily bu kapıdan geçtiği anda üstü başı yepyeni giysi ve altınlarla kaplanmış.
<laughs> Bana sevgiyle çalıştığın için sana küçük bir hediye. İşte bu da kuyuya düşürdüğün tığ ve kanaviçen. Al bakalım.
Ah, çok teşekkür ederim Holle anne. Sen çok iyi bir insansın.
Daha sonra Holle anne Emily'nin gözlerini eliyle kapatmış ve ondan üçe kadar saymasını istemiş.
Bir, iki, üç.
Emily gözlerini açtığında kendini evinin önünde bulmuş.
Emily döndü, altın kız oldu.
Emily'yi gören annesi ve kardeşi Emma şaşkınlıklarını gizleyememişler.
A, a, ama nasıl olur? Nereden buldun bu kadar güzel bir elbiseyi?
Emma, sus bakayım. Canım kızım. Senin için çok endişelendim. Söyle bakayım, nereden buldun bu kadar altın takıyı?
Emily her şeyi bir bir anlatmış. O anda annesi de aynısını Emma da yapabilir diye düşünmüş. Büyük bir açgözlülükle Emma'yı da kuyunun kenarına yollamış. Emma elindeki kanaviçe ve tığı kuyudan içeri atmış. Peşinden de kendi atlamış. Gözlerini açtığında Emily'nin geldiği o gizemli bahçede bulmuş kendini. Biraz yürüyüp ilerledikten sonra bir tavşan görmüş. Tavşan havucunu topraktan çıkarması için Emma'dan yardım istemiş.
Ay! Bir tavşan için ellerimi kirletemem.
Emma tavşana yardım etmeden oradan uzaklaşmış. Az ileride kurumak üzere olan bir gül görmüş. Gül ondan yardım istemiş.
Sana su mu veremem. Çünkü dikenlerin var ve ellerime batabilir.
Emma güle yardım etmeden oradan ayrılmış. Sonunda karşısına Holle annenin evi çıkmış.
Burada çalışacak birine ihtiyacınız varmış. Bana iş verebilirsiniz.
Holle anne Emma'ya evde yapması gereken işleri anlatmış.
Unutma, her sabah yatağıma kuş tüyleri sereceksin.
Emma her şeyi kabul etmiş. İlk gün güzelce çalışmış. Kuş tüylerini yatağa düzgün şekilde sermiş. Fakat sonraki günler iş yapmaktan kaçınmaya başlamış. Ev günden güne kirleniyor ve Emma, Holle annenin yatağındaki tüyleri umursamıyormuş. Holle anne, Emma'nın söz verdiği gibi çalışmadığını görünce çok sinirlenmiş.
Galiba artık eve gitme vaktin geldi senin.
Emma bunu duyunca çok sevinmiş. Çünkü bir an önce altın takılara ve güzel kıyafetlere ulaşmak istiyormuş.
Evet, evet. Artık ödülümü alıp eve gitmeliyim.
Holle anne onu altın kapının oraya getirmiş. Emma kapıdan geçtiğinde üzerine altın yerine çamur yağmaya başlamış.
Aa! Neler oluyor böyle burada? Bu da ne?
İşleri doğru şekilde yapmadığın için bu kapı sana altın yağdırmadı. Şimdi üçe kadar say ve evine geri dön.
Bir, iki, üç.
Sonra kendini evinin bahçesinde bulmuş. Onu gören horoz da ötmeye başlamış.
Emma döndü, çamur kız oldu.
Annesi ve kardeşi Emily onu çamur içinde görünce çok şaşırmışlar. Emma onlara Holle annenin verdiği işleri düzgün yapmadığı için ödülünün bu çamurlu kıyafetler olduğunu söylemiş. İşte o günden sonra Emma bir işi severek yapmanın önemini anlamış ve akıllanıp tıpkı ablası Emily gibi o da kanaviçe yapmaya başlamış. Böylece iki kardeş birlikte mutlu bir yaşam sürmüşler.